Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde kuru fasulye var. Gördüğünüz gibi çok haşlamadım fasulyeyi. Kaynadıktan sonra 5 dakika sonra kapattım altını. İlk önce tencereme yarım fincan kadar yağ aldım ve üzerine 2 tane soğan doğradım, bıraktım. Ve daha sonra 4 diş de sarımsak doğradım. Birer tane de kırmızı ve yeşil biber, onu da ekledim. Malzemelerimiz biraz yağda kızarana kadar karıştıralım arada bir. Soğan, biber, sarımsak kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası ekliyorum. Salçamızı da ekledikten sonra bütün malzemelerle karıştırıyorum ve hepsini bir kızartıyorum. Salça da biraz kavrulduktan sonra 2 tane domates rendeledim. Onu da ilave ettim. Domates de biraz piştikten sonra haşlanmış eti bırakıyorum ve hep birlikte pişecek. Eti de ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Bir tatlı kaşığı pul biber ve daha sonra haşlanmış fasulyeyi de ilave ettim. Tekrar bir karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi karıştıralım. Kapağını kapatıp biraz kavrulmasını bekleyelim. Fasulyeyi de biraz kavurduktan sonra kaynatmış olduğum kemik suyunu, et suyunu döküyorum. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Suyunu bu şekilde ayarlıyorum. Biraz daha sıcak su ilavesi yaptıktan sonra su miktarını bu şekilde ayarladıktan sonra yemeğimizin kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bıraktım. Yemeğimiz kaynadıktan sonra tuzunu kontrol edelim. Yemeğimizin son halini de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel oldu. Bu kıvam bizim için yeterli. Artık servis edebilirim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.